Merhabalar. Ee, bu videomda sizlere biraz aslında çalıştığım markadan bahsetmek istiyorum. Markamın ismi görüyorsunuz ekranda da gördüğü gibi ARTİSTRY. ARTİSTRY markası e, dünyada prestijli ilk beş markanın içerisinde olan bir marka. Çok şanslıyım, çok şükrediyorum Rabbime ki iyi ki ilk cilt bakımımı ARTİSTRY ile tanıştım ve hala da ARTİSTRY ile devam ediyorum. Ee, içerisinde doğal bileşenler vardır. Ee, çok büyük bir teknolojiyle çalışır. Bünyesinde e, yüzlerce bilim insanı çalışıyor Artistry'nin arkadaşlar. Yani sıradan ürünler değil. Bilim insanları sürekli Ar Ge'ye yatırım yapıyor, sürekli araştırıyorlar, geliştiriyorlar ve e, Nutriway ile işbirliği içerisinde çalışıyorlar. Bizim besin destek markamızın ismi de Nutriway. Nutriway'in şöyle bir özelliği var. Ee, organik e, tarımla çalışıyor. Organik tarımla sebzelerini, bitkilerini, meyvelerini yetiştiriyor. Tohumdan tablete kadar bütün aşamasını kendisi takip ediyor. Tamamen doğal yöntemlerle bitkilerini yetiştiriyor ve bu bitkileri e, besin destek ürünlerinde ve cilt bakım ürünlerinde e, kullanıyor arkadaşlar. Yani bizim ürünlerimizin içerisindeki bileşenler, bitki bileşenleri e, Nutriway çiftliklerinde e, yetiştirilen bitkilerden elde ediliyor. E, bugün size bahsedeceğim e, serum da gördüğünüz gibi buraya dizdim. E, bundan bir önceki videomda e, serum kullanmaktan bahsetmiştik. Herkesin kişi, e, ihtiyacı olan farklı farklı e, serum çeşitleri vardır. Herkesin kendine göre e, ihtiyacı vardır. Ne demiştik? Leke problemi olabilir, insanlarda cilt renginde eşitsizlik olabilir, ciltte sıkılık kaybı olabilir, kırışıklık olabilir, nem problemi olabilir. E, burada kişiye özel çözümler sunuyoruz demiştik. Peki e, bir kişide aynı anda e, üç sorun olduğunu düşünürsek ne yapalım? Mesela kişide hem sıkılık kaybı var, hem kırışıklık problemi var, hem nem problemi var ya da hem leke problemi var, hem kırışıklık problemi var, hem sıkılık problemi var. Ne yapacağız? Ee, burada şirketimiz öyle güzel bir çözüm e, üretmiş ki e, birkaç serumu tek bir serumda birleştirerek tek bir serum haline getirebiliyorsunuz. Yani kırışıklık için ayrı bir serum süreyim, işte nem için ayrı bir serum süreyim, leke için ayrı bir serum süreyim diye bir e, endişemiz. Hani genelde çok maliyetli oluyor o tarz e, ürünler. Bir de çok fazla zaman alıyor. Hangisini önce sürmem gerekiyor? Hepsini aynı anda kullanabiliyor muyum? İnsanların kafası karışıyor. Dolayısıyla ARTİSTRY bu konuda çok güzel bir çözüm e, üretmiş bilim insanları bizim için. E, ben de kullanıyorum. Serumum bitti ve serumum bittiği için şimdi e, yeni açacağım, yeni karışım yapacağım. Bunu da bir videoyla kalıcı hale getirmek istedim. E, şöyle göstereyim. Şu bizim e, serumumuzun ana bazı.
Şöyle görebilirsiniz. İçinde şu şekilde bir pompası çıkıyor arkadaşlar. Video konusunda henüz acemiyim. E, lütfen eksiklerim olursa, kusurlarım olursa mazur görün. Sizlerin de desteğiyle e, bu konuda kendimi geliştirmeye gayret göstereceğim. Şimdi bu serumumuzun arkadaşlar e, bazın içerisindeki bileşenlerden bahsedeyim. Unutmamak için, atlamamak için şurada e, notlarıma e, bakmak istiyorum. Nutriway içerikli, içerisinde aserola kirazı vardır arkadaşlar. Aserola kirazı e, Nutriway C vitaminimiz, C vitamini ürünümüzü aserola kirazından elde eder. Aserola kirazı C vitamini yönünden çok zengin bir kaynaktır. Biz tablet olarak da C vitamini kullanıyoruz bağışıklık sistemimizi güçlendirmek için. Evet, C vitamininin cildimizin üzerinde çok önemli etkileri vardır. Kolajenlerimizi destekler. Daha sağlıklı, daha duru bir cilde sahip olmamızı sağlar. Daha sıkı bir cilde sahip olmamıza yardımcı olur. Daha aydınlık bir cilde sahip olmamızı sağlar. Yani C vitaminin cilt bakımı üzerinde çok faydaları var. Burada da C vitamini kaynağı olarak az önce de dediğim gibi aserola kirazı kullanılmış. Bunun dışında e, siyah frenk üzümü var bu bazın içerisinde. Onun dışında e, yeşil çay var, nar özü var ve ıspanak özü var arkadaşlar. Yani tamamen beş tane doğal bileşenden elde edilmiş bir baz. Şimdi bu ana baz e, herkesin ihtiyacı olan e, bir baz. İçerisinde e, bu bileşenler var. Bu, bu e, bazın içerisine ihtiyacımıza göre karışımlar yapıyoruz. Mesela ben şimdi kırk iki yaşında olduğum için e, sa-, e, cildimde sarkmalar oluşmasını istemediğim için, e, kırışıklıkların oluşmasını istemediğim için e, ve bir de kuruluk problemim olduğu için nem serumunu kullanmak istiyorum. E, sizin gözünüzün önünde bu nasıl aktif hale getirilecek onu e, size göstermek istiyorum. Şu gördüğünüz e, pompamızın içerisinde şöyle bir kağıt çıkıyor arkadaşlar. Burada e, hangi sıralamaya göre serumları karıştıracağınızı gösteriyor. Önce Hydrate yani nem serumunu bu sıralamaya göre koymam gerekiyor. Şimdi Hydrate serum kapağım, burası biraz karıştı kusura bakmayın. Evet, Hydrate serumum burada, nem serumum. Bakın şöyle bir, öyle güzel bir teknoloji ki arkadaşlar, bu kapağın içerisine e, bileşenleri e, hapsetmişler özel bir teknolojiyle. Bunu e, kapağa takıp e, kullanacağınız zaman aktif hale getiriyorsunuz. Çünkü e, içerisindeki bileşenler doğal kaynaklı olduğu için, yoğun kimyasal kullanılmadığı için e, bozulmama e, riskine karşı, bozulmama ihtimaline karşı içerisindeki bileşenleri, e, vitaminleri en iyi şekilde muhafaza etmek için böyle özel bir kapak içerisine montaj yapılmış. Şimdi bu kapağı açıyorum.
Ve hydrate olan kapağımı takıyorum. Kapatıyorsunuz. Normal kapağı kapatır gibi kapatıyorsunuz. Sonra açıyorsunuz. Kapağı açar gibi yapıyorsunuz. Şöyle yaklaştırayım ki görün. Gördüğünüz gibi içindeki bileşen bazın içerisine fışkırdı. Şimdi daha sonra hangisini kullanmamız gerekiyor? Wrinkle olanı, e, eklememiz gerekiyor. Evet, wrinkle serumum, yani kırışmamak için kırışıklık serumumu aynı az önceki gibi kapağı kapatıyorum. Sesi de duymanızı istiyorum. Evet, ikinci bileşenimi de koydum içine. Ve son olarak firming, yani sıkılaştırıcı olan ürünü koyuyorum. Kapatıyorum. Zaten üç, üç kapağa kadar, e, ayarlanıyor, alabiliyor arkadaşlar. üçten fazla karışım yapamıyorsunuz. Evet, üçüncü karışımımı da yaptıktan. Evet, bütün karışımlarımızı serumumuzun içerisine boşalttık. Unutmamak için isterseniz buradaki stickerları da, hani hangi serumları karıştırdığınızı unutmamak için buradaki stickerları da üzerine yapıştırabiliyorsunuz şu şekilde. Hangi bileşenler olduğunu görmek için. Ve bunu karıştırdıktan sonra çalkalıyoruz. Ee, sabah akşam uygulayabiliyorsunuz. Cildinizi temizledikten ve tonikledikten sonra serum uygulamanızı yapıyorsunuz. Daha sonra da nemlendirici ve göz kremi uygulamanızı yapabilirsiniz. Sağlıklı bir cilde sahip olmak istiyorsanız size her türlü önerilerde bulunabilirim. Ee, isteyenler Instagram'dan, D M'den benimle iletişime geçebilirler. Ee, danışmanlık yapabilirim, e, yardımcı olabilirim. Hangi ürünleri kullanmanız gerektiğine dair, e, neler kullanmanız gerektiğine dair, e, danışabilirsiniz. Benimle irtibata geçebilirsiniz. Sevgi dolu günler diliyorum ve sağlıklı günler diliyorum. Herkese sağlıklı bir cilt diliyorum. Bu arada veda etmeden önce şunu söylemek istiyorum. Sevgili gençler, yoğun makyaj yapan arkadaşlar, lütfen makyajınızı temizlemeden asla ve asla yatmayın. Cil-, cildi en çok yıpratan şeylerden bir tanesi de cildi temizlemeden yatmaktır. Hele o kullandığınız yoğun fondötenler gözeneklerinizi tıkadığı için daha çok yağlanmalara ve sivilcelere sebep olur. Lütfen lütfen, e, cildinizi temizleyin diyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.